Ha İkbal, e,
Bu kızı göndermek için nasıl bir skandal çıkmasını bekliyorsun anlamıyorum.
Pelin'in dışarı çıkmasına sen mi izin verdin?
Evet.
İyi, onunla konuşacaklarım vardı, sana söyleyeyim, sen ilet. Bu araba Mustafa'ya geri verilecek. Ve bu konu tartışmaya açık değil.
Bugün Mustafa ile buluşacağım. Kendisine Bahri yeğenine verdiğin hediyeyi kabul etmiyor derim.
Güzel. Bu arada Pelin'in cezalı olduğunu da unutmazsan sevinirim.
Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk Mustafa'cığım.
Geç şöyle. Bir şey içer misin?
Sade bir Türk kahvesi.
Bakar mısın? Bir sade Türk kahvesi lütfen.
Hemen efendim.
İmzalanacak evraklar bunlar mı?
Evet, şirketle ilgili önemsiz detaylar işte. Nasıl? Pelin memnun mu arabasından?
Pelin memnun da Bahri pek değil.
Allah Allah. Artık yeğenimizi hediye de mi alamayacağız? Senin bu profesörün prensipleri de sıkıyor artık.
Hem de nasıl sıkıyor. Zaten onun prensipleri yüzünden evimizde neydi belirsiz bir kız kalıyor ya.
Sahi Allah aşkına o ne ya?
Bu kız resmen Özgür'ü ayartıyor Mustafa.
Buyurun efendim kahveniz.
Teşekkür ederim. Gözlerimle gördüm.
Ya bu anlattıkların baştan sona saçmalık zaten abla. Bu kızın sende kalmasına nasıl müsaade ettin anlamıyorum.
Benim müsaadem isteyen olmadı ki.
Benim bildiğim İkbal bu gibi konularda kimseye pabuç bırakmaz ama.
Ne yapayım? Sokağa mı atayım kızı?
Gerekiyorsa atacaksın evet.
İyi de Bahri'yi ne yapacağız?
Ya bırak artık Bahri'yi. Zaten senden izinsiz sokmuş kızı eve. Hadi geçtim onu. Bir de oğlunu ayartıyor kız. Ablacığım sen hiç asma suratını. Yapılacak şey belli. Toplayacaksın bu kızın pılını pırtını koyacaksın kapının önüne. İşte hepsi bu kadar.
Oldu canım. Bahri de beni kapıya koysun. Kıza gözü gibi bakıyor.
Tamam. Biz de o zaman senin şanına yakışır bir şeyler ayarlarız artık.
Ne olacak?
Benim yaşımı hatırlıyor musun? Hani şu...
Ha evet.
İşte onun bir kız yurdu var. Böyle beş yıldızlı otel gibi acayip lüks. Onunla konuşurum. Belki de kızı oraya yerleştiririz.
Olur mu dersin Mustafa?
Ailenin huzuru için olduracaksın abla. Hadi kalkalım. Ben Yeşim'le konuşur sonra sana dönerim. Aslan.
Buyurun efendim.
Hesap.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.